E, birbirimizin evine gizlice girmeye çalışacağız. Benim evimde zaten Salih görünmeme şansın yok. O yüzden ikimiz de aynı evde, yani kardeşimin evinde oynayacağız. Hadi gidelim. Aa dur. Ben sana tıklıyorum. Senin evine ışınlan. Merhaba. <laughs> Ben evine girdim. İlk sen gizlice girmeye çalışıyorsun. Hadi. Aa sen bebek olman lazım. Benim oturuşum var ama e, sen bebek olman lazım. Doğru.
Evet.
Evet, seni bekliyoruz. Veya ben bebek olup bu oturuşu yaparım ve daha küçük olurum. Neyse. Hadi.
Bebek halim nerede?
Hadi gelsene be.
Çan çan taklidi.
Heh.
Tamam arkadaşlar. Tamam sıra.
Evet, hazır mısın? Gel hadi. Ben burada yemek yapıyormuş gibi davranacağım. Sen de yanıma gizlice geleceksin. La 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 la. Hı? Anam çocuk gördüm. <laughs> Çocuğu gördüm. Odandan kaçmaya çalışıyorsun. Hadi gel. Evet arkadaşlar.
Odam neresi benim?
Ya oda işte benim odamda <laughs> yaşıyorsun ya hani yatıyorsun ya hani hani.
Ha, tamam şu oda.
Bu oda. Burada yatıyorsun.
Nerede yaptım?
Sonra ben de yat, e, burada çıkıyorum odadan. Sen de evden kaçmaya çalışıyorsun. Şöyle küçülteyim.
Ben şu karışın kuda keşmedim.
Na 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 na.
Kaçın şöyle.
Hop, sobayı yakayım. Aa çocuğum. Çocuğum çocuğum gel buraya, gel buraya. Yakalayacağım seni. Yakaladım.
Aha çıktım.
Ya gel buraya. Çocuk gel buraya. Gel buraya.
Hayır ben çık.
Hayır. Gel buraya, kabul etmek zorundasın.
Hayır tıkladım.
Hayır gel. Hayır, çarpıya tıklayamazsın. Çarpıya tıklayamazsın. Çarpıya tıklamak yasak.
Tamam. Ayamıyorsun ki beni. Çok uzaktı.
Evet demem lazım.
Çok uzaktasın. Çizsene bana. Çok uzaktasın.
Tuttum.
Lan çok uzaktasın.
Nerede? Ya yakınındayım işte, yakınındayken yapıyorum. Gel buraya, yakaladım artık, dur. Dur çocuk dur.
Ya uzaktasın benden. Ne oldu? Hayır taştım.
Yanındayım.
Taştım ki, taştım ki.
Kaçamazsın, yakaladım.
Aa! Elimi gösterdim ben.
Yakaladım çocuğum, hadi. Tamam, sıra sende hadi. Bekle, ben bir kendimi bebeğe dönüştüreyim.
Ben de kendime şöyle yaptım.
Bebek şeyi nerede? Nerede ya bu? Heh, burada.
Düşürdüm.
Kıyafeti kaydedelim şunun yerine.
Nerede? Aha gördüm. Oldu.
Hazırım. Şimdi odama gidiyorum. Ben bu arada böyle oturarak saklanabilirim aslında.
Hadi gidelim.
Ben şurada bir yemek yapmaya gidiyorum.
Ne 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 ne.
Çocuğum sen yat orada, tamam mı odanda?
Tamam. Yemek yapmaya gidiyormuş ya. Hemen kaçarım ben. Abi bekle, hayvanımı silmem lazım.
Ben de silmem lazım ama. Dur başlamasın.
He.
Başlasın.
Tamam başladı. Ya bana bakamazsın.
Aa, orada bir çocuk da öyle. Ya dur ya. Ama
Koş koş koş. Koş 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 Ay!
Hadi aldım seni.
Ay! Kaç kaç koş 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 koş.
Ya of be, oynamıyorum ki. Oynamıyorum. Çok hızlısın ki.
Tamam, beni yakalayana kadar herkese bay bay arkadaşlar. Yakalandım arkadaşlar. Ee, ee. İneceğim. Tamam artık bitti. Şimdi başkalarının evine gizlice gireceğiz ve onları trolleyeceğiz. <laughs>
Hadi.
Böyle bunlardan birisi sizseniz özür dileriz.
Ben böyle bebektim, hayır böyle.
Ben bebek olmayacağım.
Ya niye büyüdün?
Ben bebek olmayacağım. Ben böyle oturabiliyorum çünkü benim oturma şeyim var. Ben böyle otururum.
Ben de böyle dedim.
Gel şuradaki karşıdaki X şeyini görüyor musun? Ona gideceğiz. Merhaba.
Benim PlayStation'ım var.
Oturdum oturdum. Aa, aa.
Evimde ben dün bin... Ya oyun bir şey oldu.
Anam oyuna ne oldu?
Bir şey
Her yer su gibi gözüküyor. Nereden çıkıyor lan? Aa çıktım.
Ya ben de.
Oh be, kurtuldum. Girsene be. Çok tuhaf bir şey göreceğim. Ne? Tamam.
Eee bir şey yok.
Hemen gidelim. Merhaba. Merhaba Duru. Anam. Evden bizi attı. Neyse evi güzel, like. Like atıp
Evet. Benim odam da olacakmış.
Kreatör olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü P K X D'nin sahibi sadece P K X D videoları çeken ve ünlü YouTuber'ları kreatör yapıyor. Onu söylemeyi unutmayın.
Anne,
Kreatör olursam size daha iyi videolar çekerim. Onu söylemeyi unutmayın. Bu bir sözdür. Ve yüz bin abone.
Pasta diyeceğim.
Ne? Ne? Neredesin be?
Pasta çeviriyor mu?
Neyse ben bir videoyu durdurayım. Evet, videomuza devam edelim arkadaşlar. Az önce sessiz konuştum. Özür dilerim. Özür dilerim. Ana bunun gözü neden böyle? Durun arkadaşlar. Bunun gözü neden böyle? Yes. Hmm. Bak. Geldik. Bak. Maske. Bak. Bu kıyafet. Dur. Ay çeksene be önümden. Nerede bu? Hmm. Eldivenlerde kırmızı bir şey var mı? Yok mu? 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 Bu arada bu ilk bu P K X'de oynayışımda kullandığım eldiven bu. O yüzden bunu şu anda kullanacağım. Şimdi yürüyüşümü küçük yapmam lazım. Bu kıyafeti kaydedelim.
Arkadaşlar ben diyeceğim.
Şunu yerine. Şimdi şunu kıyafeti kaydedelim. Şöyle yer değiştirme yapalım. Tamam. Aa, arkada bu ne ya? Heh, tamam. Hap çekiyorum arkadaşlar ya. Yanlış çektiyse gidin babanıza söyleyin deyin. Ha. Hı. yüz bin aboneye gelince yüzümü göstereceğim. Hı. Hı. O zamana kadar beş yıl geçmiş olur ve on beş yaşında olmuş olurum. Çünkü şu anda on yaşındayım. Onar, onar, onar. Whoopee, whoopee. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Admin sıfır sıfır sıfır. yedi gün önce aktifte. Ama şu anda aktif değil. Neden bilmiyorum. Özgüç T V'ye arkadaş isteği attım, hatta göstereyim. Nerede Özgüç T V? Bakın. Özgüç T V. Maya olmuş. İnce T V benim adımı taşıyor. <laughs> Arkadaşlar az önce bir teknik arıza oldu. Videoları birleştireceğim şu anda. Buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz yani G-Rec'de bir sıkıntı oldu yani. Şu gittiği için video durdu. Ve bu videoları birleştirdiğimi düşünün arkadaşlar. Çünkü birleştirdim gerçekten. Tıp tarihinde korkunç felaket mi? İnanmıyorum. İnanmıyorum. İzlek. Ana bu ne?
Лес приходит сказка, и снег как чистый лист.
Hmm.
На краска упала кисть.
Hı. Ne? Bekliyorum. Ne? Çok olan kazansın. Beğeni, abone, yorum abone. I love I love. Aa, aşağıdaki çok güzel. Evet. Yüklendi. Yüklen. Yüklen. Bu ne ya? Hmm. La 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 la. Bu arada P K X D'de benim daha çok karakterim var. Ama o kadar da yani yapmayı sevmem. Beğenenin inşallah pampsı olur. Bu akşam sahurda yaşanacaklar. Heh, beğendim. Pam. Ne yapacağız? Uyan, uyan dostum, uyan, uyan, uyan. Beş, beş saat beş sonra yedi gelir uyandırmaca ben ben. Ya lan. Beş otuz. Zorla sahura yardım etmece. <laughs> Sahur yapmaca. Beş elli. Tıka basa yemece. Evdekilerle tartışmaca, atar gider yapmaca. Anam. Ezana beş dakika kala yüz litre su içmece. Altı on beş. Uyumadan yediklerimizi eritmece. Erit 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 dostum, erit erit. Tekrar uyumaca. <laughs> Elin oyuncağını almış. La la. La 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 la. Hiç okumayacağım. Salla. He. Roblox oynuyor. Vermesin lan. Ne diyorsun be? Öldürürüm seni. Annem olur musun diyecektim. O kadar. Ne dediklerini anladım. Hı. Burada, bura nerede? Yat var. Doğru bir şey dedi. Aferin ben yemek. Tamam anam. Anam.
Çocuk nasıl çocuk ya? Ana altın ettim. Zıbarın. Çocuk kötü çıktı. Çocuğu satın. Eşya gibi. Eşyalar kötü çıkar ya. Eşyayı satarsın. Onun gibi çocuğu satın. Şifa mı şifa? Anam. Uykum geldi. Neredesin lan? Neyse yatayım ben. Ne haber? Ana ne haber? Lan. Ee, onları görmedim. Anam. Anam. Bunu görmemiş olun. Biraz mı? Ne biraz be? Kendinin yüz katını çekmiş. O ne? O ne? Aklı yok. Gel beni takip et. Kucak. Alma alma. Kucağıma almam seni bir daha. Oha ana bu ne? Tuvalet. Sen teknolojik bir tuvalet. Otur bakalım. Ana ben içine düşüyorum. Kızım seni evlatlıktan reddediyorum. Reddet. Git kış kış. Dönemez. Öldürürüm. Kanka iki bin yirmi dokuzun gelmesinden çok korkuyorum. Neden kanka? İklim saati sıfır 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 olacak. Bunun anlamı ne acaba? İklim saati mi? İklim saati ne? Kurallarıma değil, bana inan. Allah'ım bu yorumu okuyan herkesin günahlarını affeyle. Amin. Kullarıma değil, bana inan. Aferin be. Aferin torunlarım, aferin. Aa, torun diyorum lan bunlara. Yanlışlıkla torun dedim arkadaşlar ya.
Squid Game şekeri ve Minecraft dondurmasını karıştırıyoruz.
Merhaba torunlar.
Bu artık elimdeki son dondurma. Açalım şöyle hemen.
Size ne dememi istiyorsunuz?
Dondurmayı atalım lan. Oğlum her yere dağıldı.
Yorumlarda yazın.
Şekeri Thanos'tan çaldım bu arada. Sizce içinden hangi şekil var?
Her şeyi yazabilirsiniz.
Yuvarlak diyenler like atsın. Üçgen diyenler abone olsun.
Yapamayacağım bir şey olmasın lütfen.
Açıyorum şöyle, yuvarlak çıktı. Like atanlar kazandı.
Yani gerçek hayatta yap- yapmam gereken bir şey olmasın.
Şekeri de hemen içine atıyorum. Şöyle kapağı iyice sıkıyorum. Hadi bakalım gönder zehri.
Oyunda yapacağım.
Oğlum ben süt atmayı unuttum lan.
Oyun olarak bir şey. Çaktırmayın diyor. Anam. Süt atmayı unutmuş. Atmak, atmak. Atmak mı?
Atmayı unuttum lan. Çaktırmayın
Anam.
Çok komik bir şekilde dondu.
Beyler ilk iş günümde hayatımda ilk defa yapıyorum yani. Tamam şimdi hazır, hadi bakalım. Oğlum biraz sessiz çalış kardeşim, içeride uyuyorlar. Abi koku hiç güzel değil ya. Şöyle dökelim bir renge bakalım.
İğrenç.
Oha oğlum demir gibi lan rengi. Tamam bir tadına bakalım.
İğrenç.
Oğlum harbiden Minecraft'taki demir tadı geliyor. İğrenç oldu yani, para verseniz içmem. Squid Game şekeri ve Minecraft dondurmasını karıştırıyoruz. Bu artık elimdeki son dondurma. Açalım şöyle hemen. Dondurmayı atalım lan. Oğlum her yere dağıldı. Şekeri Thanos'tan çaldım bu arada. Sizce içinde hangi şekil var? Yuvarlak diyenler like atsın. Üçgen diyenler abone olsun.
Yuvarlak.
Açıyorum şöyle, yuvarlak çıktı.
Yuvarlak.
Like atanlar kazandı. Şekeri de hemen içine atıyorum.
Yeah.
Şöyle kapağı iyice sıkıyorum.
Yeah.
Hadi bakalım gönder zehri. Oğlum ben süt atmayı unuttum lan. Çaktırmayın beyler, ilk iş günümde hayatımda ilk defa yapıyorum yani.
Ee, süt eklemesen mi?
Tamam şimdi hazır, hadi bakalım.
Süt eklemesen daha güzel olacak sanki.
Oğlum biraz sessiz çalış kardeşim, içeride uyuyorlar.
Anam. Anam bu ne?
Ben galiba annemi öldürdüm. Ama istemeden oldu. Bilerek yapmadım.
Kabak! Sana seslendiğim zaman bana cevap ver. Kabak dedim.
Efendim anne.
Bu pisliği kim temizleyecek? Tabii ben. Kabak!
E, kazayla oldu. To- toplamana yardım ederim anne.
Sana ne yapayım şimdi?
E, şey...
Buna pişman olacaksın.
Ben lütfen yapma anne.
Canını yakacağım.
Hayır.
Anne, sana kim dedi yavrunu doğurmayı? Sanki karnında fazla yaramazlık mı etti? Senden istemiyordum ne tacı ne sarayı. Karnında yaşıyordum, kafiydi saadetim.
Ben galiba anne.
Geçelim.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek.
Her zaman göreceğimiz şeyler.
Ölürsen gebertirim seni. Bu da bir gerçek.
İngilizce öğretmenleri genellikle kadın ve genç olurlar.
Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver. Sanki katil görmedim mi avana kahpil izleyen.
Aa, evet ya.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek.
Silgiler bitmez. Aksine kayıp olur veya parçalanır.
Ölürsen gebertirim seni. Bu da bir gerçek.
Yeah.
Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver.
Biz ekmek veriyoruz.
Sanki katil görmedim mi avana kahpil izleyen.
Like alıyoruz.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek.
Videoları genellikle bin artı like alır.
Ölürsen gebertirim seni. Bu da bir gerçek. Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver. Sanki katil görmedim mi avana kahpil izleyen. Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek. Ölürsen gebertirim seni. Bu da bir gerçek. Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver.
Harbiden videoları genelde tutarken bu tutmayacak.
Sanki katil görmedim mi avana kahpil izleyen. Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek.
Tutacak.
Ölürsen gebertirim seni.
Keşfete bile girecek. Çünkü burada keşfet yazıyor bakın.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek.
Keşfet.
Ölürsen gebertirim seni. Bu da bir gerçek. Bana bir
A. Na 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 na. Anam. Ne? Ne?
La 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 la. Lütfen abone olun.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Sevmediğim çocuk. Neden beni rehbere dokuz beş bir dokuz iki yedi yirmi dokuz diye kaydettim?
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Ben A M iki yüz kırk üç K doksan üç sıfır üç yüz üç K elli sekiz üç yüz otuz üç C
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
altmış üç üç yüz on altı. Anlayamaz.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
An na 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 na
Azrail göz kırpsa, ecel
Yeteceğim
na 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 na
bize
mi bak?
na na na.
kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Yerim. Evet, devam edelim.
Azrail göz kırpsa,
Beğendim.
Ben de
Anam
ecel bize
hemen
düştüm.
kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Manita ile su bunlardan öldürmek için çocuk menüsü yedim.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Aa.
Azrail göz kırpsa.
Bu mu yoksa bu mu? Kolay bölüm.
Kolay bölüm değil.
Göster herkese gerçek yüzünü.
La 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 la. Bu nasıl şarkı lan?
Göster herkese gerçek.
<laughs> Benim teşekkür. Bekleyin. Evet, devam edelim.
Help me pick the cutest avatar.
Doktor stresten uzak dur dedi. Bundan sonra böyle takılacağım. Ee, bu daha kötü değil mi? Numaranın son rakamına göre sen de ben. Hayır. Kötü şeyler yapacağız. Anam kavga edeceğiz. Hayır.
Hayır, hayır, yes, hayır.
Bu okumayacağım bile. Aa, bu güzel. Tanışacağız. Tamam, bu da güzel. Tanışırız. Kanka olacağız. Ama benim kankam var.
Ben mor şaşırdım biliyor musun bu oyunda?
Dayak yiyeceğiz. İkimiz de <laughs> yan yana yiyeceksin falan. Sıkıntı yok. Kapışacağız. Ee, olmaz. Hayır. Ee, son üç hayır.
Şişirdim, şişirdim.
Going out. Hmm.
Şişirdim, şişirdim.
La la la. Sus be. Dance anymore. La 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 la. La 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 la.
Düştüm.
Dance.
Düştüm lan. Ben şuradan bir sayar mı çarpayım?
I got my eye. Hadi oyun oynayalım. Ekranı ters çevir. Kafamı ters çeviririm. Anam. Böyle normal bir kız gibi duruyor. Ortaya bak. Tersten bakınca ne kadar komik oluyor lan bu. Gözleri ve ağzı ters. Evet.
Değiştiriyor mu?
Çift tıkla ve oyna. Like geri çekebilirsin. Tamam. Ortaya bak. Bakıyorum ne olmuş? Ne oyunu bu? La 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 la.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Vur vur vur.
You know you stop.
<laughs> Kaleci ters. Hamile bir kadın mı? Bire veririm. Ya hangisine versem? Bire veririm, öbürlerine başkaları verir. üç milyon mu? üç bin iki yüz yılına ışınlanıyor. Bekle ya. Kızgın mı? Aa, bir olmaz. Bir canavar. Dört olur. Dörde veririm. What's your name var? Love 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 love.
Dedim ki her şey bende var.
Love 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 love.
Onlar arkadan
Love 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 love. Başka kimin ismini yazayım?
gerçek.
Boom. La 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 la. La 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 la.
Yılmaz Yılmaz.
Hmm.
Yılmaz Yılmaz.
Oldu. İnsanlar başka bir galaksiye yerleşti. Peki arka sokaklar devam ediyor mu?
Şipa şipa bu.
Aa, en sevdiğim dizi.
Şipa şipa bu.
Hala devam ediyor mu? Hayır, yarın üç milyonuncu bölüm yayınlanacak.
Nasıl bir şey ya?
Wow, üç milyon.
Allah'ın bir şey.
Güneşi ne oluyor?
Nasıl bir şey?
Güneş yok oluyor.
Baksana bu nasıl bir şey?
Aa. <laughs>
Çok toyun bir şey var. Bam bam bam.
ee, sen nereye gidersen ben de oraya gideceğim. Kimse yarın için söz vermedi. Bu yüzden her gece seni son geceymiş gibi seveceğim. Son geceymiş gibi. Eğer dünyanın sonu gelseydi senin yanında olmak isterdim.
Bu nasıl bir şey?
Ee, çok güzel. Ben de oraya geleceğim.
Çok tatlı bir şey bu.
Kimse yarın için söz vermedi. Bu yüzden her gece seni son geceymiş gibi seveceğim.
Nasıl? Şöyle bir yakından baksana bir şeye benziyor.
Son geceymiş gibi. Eğer dünyanın sonu gelseydi senin yanında olmak isterdim.
Bir şey.
Videoyu beğenenin inşansı olur. Amin. Le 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 le. Bu Blackpink Blackpink otobüsüne iki bin kişi girebilir.
Aha.
İlk dört kişi Black ne? Kaç dakika? Kaç dakika?
Şiba şiba bu şiba bu.
Üyesinin yanına. Oo.
Hmm.
Not like sayısına göre. Sen kaçıncısın yorumlara belirt. dört bin dokuz yüz.
Ben de sekiz yap.
Sen hangisisin? Aa, aa. Neyse.
Kendi alan adınız ve markanızla Gmail.
Geçelim. Tanışma sırasında annem. Bura benim evim. Temizlik sırasında annem. Bura bizim evimiz.
Ben sen.
Bura benim evim. Bura bizim evimiz. Vaktinde uykun gelir. Aklına saçma sorular gel bunlar gelmez. Kom komşular sessizdir. Yastığın iki yüzü de serindir. Yeah. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir, bir dakika daha bir çekeceğim.
Bunu sen de yapmak ister misin?
Neyse.